Şöyle güzel poz verin lan.
Abdest nereden alıyoruz? Bir abdest alalım ya.
Abi şurası lavabo. Musluklar da burada.
İçeride abdesthane var.
Tamam.
Orada da var da şuranın suları ılık.
Göstermek, doğrunun ve hakkı batıldan ayırmanın açık delilleri olmak üzere Kur'an'ın indirildiği aydır. Öyleyse sizden kim Ramazan ayına ulaşırsa onda oruç tutsun diye Allah-u Teala bizlere bildiriyor kıymetli Müslümanlar. Bizden önceki peygamberlerin ümmetleri de Allah tarafından hapsolunmuş bir ibadet Allah-u Teala.
Kameracı sen hep beni çekiyorsun ya.
Kötülüklerden sakındırmış. Yani buradan ne anlıyoruz? Her türlü kötülükten ve günah koruyan bir kalkandır aslında. Orucu bu şekilde anlamamız lazım.
Lan akmıyor musluk mu denk geldi lan?
Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, oruç
Görüyor musun? Burayı da kuruttu.
Öbürünü dene.
bir kalkandır.
Vallahi akmıyor.
Oruç bir kalkandır. Sizden biriniz oruçlu olduğunu
Aa, ne
Donmuştur.
bize söylemedi.
ölecek? He?
Kavga etmesin.
Burada akmıyor.
Diyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bu şekilde tavsiye veriyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Mescid-i Nebevi'nin minberine çıkan Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyor? As-siyâmü nisfus sabr. Oruç sabrın yarısıdır buyuruyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam.
Hayırlı cumalar.
Yine Ramazan ayı Kur'an ayıdır.
Hayırlı cumalar.
Çünkü Kur'an-ı Mübin'in nazil olduğu, indirilmiş olduğu aydır. Kur'an'la daha çok hemhal olacağız inşallah bu mübarek ayda. Kur'an nedir? Kelamullah'tır, Kitabullah'tır. Allah'ın kelamıdır, Allah'ın kitabıdır. Allah'a ait olduğu için Kur'an-ı Kerim sözlerin en güzelidir, sözlerin en doğrusudur kıymetli Müslümanlar. Sorumluluğumuzu bildirir, ahireti hatırlatır kıymetli Müslümanlar. Rabbimiz Kadir Suresinde ne buyuruyor? Estaizu billah, inna enzelnâhu fî leyletil kadr. Şüphesiz biz onu, Kur'an'ı Peygamber Aleyhisselam Kadir Gecesi'nde her sene Ramazan ayında götürürsün diyor. O böyle bir şey var.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Yani biz Ramazan ayı rahmet, mağfiret ayı diyoruz, Kur'an ayı diyoruz, sabır ayı diyoruz, cennetin kapılarının açıldığı, cehennemin kapılarının kapatıldığı bir ay diyoruz.
Ses geliyor mu şeyden, hoparlörden?
Böylesine mübarek, Allah-u Teala'nın böylesine mübarek kıldığı bu rahmet ayında.
Allahu Ekber.
Yani demek ki o böyle bir sert ibadeti var kıymetli Müslümanlar.
Eşhedü en la
Allah-u Teala Ramazan'da ne olur? Birinci gecesi olduğu zaman şeytanlar ve cinlerin şiddetleri zincire vurulur. Şiddet kaybı
Bu bizim Afgan adamımız.
Yok la.
yaralama.
Orada maaş alıyor, yatırdığı kişi firma farklı. Onu diyorum ben sana.
Bazen üç yerde yatıyor.
O babam ha.
Gittiğimiz firmalardan üç yerden birden yatıyor.
Var biliyor musun tarlalar? Yani.
Ziyaretleri vardır. İşte bunlardan bazıları Ramazan ayında şeytanlar ve cinlerin şiddeti zincire vurulur. Cehennemin kapıları kapatılır ve açılmaz buyuruyor Peygamberimiz. Devam ediyor. Cennetin kapıları açılır. Diyor ki, ey hayır dileyen, ey şer dileyen, yani ey hayır dileyen hakka var. Yine rivayet ediyor Peygamberimiz buyuruyor ki aleyhissalatü vesselam, Ramazan ayı girdiği zaman diyor, kapıları kapanır, şeytanlar o ayda zincire vurulur. Yine dinini muhafaza eden kimse, bu dört kimseyi cennet bu dört kimseyi bekler buyuruyor Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam. Yine Ramazan ayı ne dedik? Cömertlik ayıdır, sadaka ayı. Bugünkü şartlarda 180 TL'nin altına inemez bunlar. 180 ve kılalım. Ramazan ayında evimizde oturmayalım, dışarıda vakit kaybetmeyelim. Ezan camiye gelen bütün cemaat gitmeden evine burada mukabelemizi okuyacağız. Mukabeleye de gayret gösterelim.
He, ne? Nasıl? 20 oldu 20.
Tuttu.
Ya?
Yeni çalıştım.
Ne? Çalışırdım ben.
He.
Sevgili izleyicilerimiz, Kayakışla Mahallesi'ndeyiz. Yine Kayakışla Mahallesi sakinlerinden yanımızda bir abimiz var. İsim neydi abim?
Atilla Ciğeroğlu.
Atilla Ciğeroğlu. Atilla abi, öncelikle nasılsın? Sağlığın, sıhhatin nasıl abim?
Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz abim.
Allah iyilik versin.
Nelerde uğraşıyorsun? Biraz kendini anlatır mısın abim?
Vallahi şu anda hiçbir şeyle uğraşmıyor. Kış günü soğuk. İşte iş güç yok yani. Yapacak bir şey yok.
Evet. Ne meslek ne? Çiftçilik, hayvancılık ya da
Çiftçilik ekip biçiyoruz yani.
arazi var.
Aynen.
Ekip biçiyorsun. Ne ektin bu sene?
E işte.
Ne ektin? Buğday mı ektin?
Yok, bu da ekmedim. Nohut ekeceğim.
Yani nohut ektin.
Ha, ekeceğim. Ekilmedi daha.
Ekeceksin tabii.
Evet.
Ne zaman ekiliyor nohutlar?
Nisan, Mayıs aylarında.
Nisan, Mayıs aylarında.
Aynen.
Var mı gurbette tanıdıkların, var mı il dışında?
Var.
Kimler var?
Kardeşlerim var. Amca çocuklarım var. Amca kızlarım var.
Onlara şöyle bir selam gönder televizyonumuz aracılığıyla.
Amca çocuklarına, kardeşlerim boş ver de. Amca çocuklarına çok selam söylüyorum buradan herkese. Beni tanıyanlara. O kadar işte.
Evet, yine yanımızda Kayakışla Mahallesi sakinlerinden bir abimiz var. İsim neydi abim?
İsim Ahmet Doğan.
Ahmet abi, ne yapıyorsun? Nelerle uğraşıyorsun? Köyde mi kalıyorsun? Gurbette mi?
Köyde kalıyoruz. Hayvancılık, çiftçilik yapıyoruz. Kışın da böyle işte zaman geçiriyor.
Küçük başla mı uğraşıyorsun? Büyük başla mı uğraşıyorsun?
Büyük başla uğraşıyoruz.
Kurbana mı hazır ediyorsun yoksa kendin mi?
Yok. İnek malı, evina. Oradan hayvancılığıyla uğraşıyoruz. Köyde zamanımızı geçiriyoruz.
Anne baba hayatta.
Anne baba hayatta.
Kaç kardeşsin?
4 kardeşiz. 2 kız, 2 oğlan.
Var mı çoluk çocuk?
Var, evliyik. Yani 3 tane kızımız var. Çocuğumuz.
Evet.
Oradan.
Gurbettekilere şöyle köylülere bir selam gönder.
Gurbet herkese selam söylüyorum. Başka da.
Tamam.